Merhaba, ben Yaser, Saadettin Bey Okulu'nda oynuyorum. Resim yapmayı seviyorum.
Merhaba, ben Selve İstanbul Saadettin Bey İlkokulu okuyorum. Saklambaç oynayamı, resim yapmayı, bilgisayar oyunu oynamayı çok seviyorum.
Ben İsra Araman, Saadettin Bey İlkokulu okuyorum. Ağacı tırmanmayı, oynayı seviyorum.
Merhaba, ben Saadettin Bey İlkokulu'nda 2. sınıfta okuyorum. Resim yapmayı, müzik dinlemeyi seviyorum.
Ben Esma Nur Salgut. Saadettin Bey İlkokulu 2. Sınıfta okuyorum. Resim yapmayı, oyun oynamayı çok seviyorum.